Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün geçen sefer bu örneği yapmıştık. Bu sefer şu örneği yapalım. Şu ikisini yapalım. Bu örnekte şu ikisini yapalım. Dilerseniz önce şunu yapalım. Daha sonra bunu yapalım. Şuna başlayalım. Arkadaşlar bir, bir sürü çeşit, bir sürü yöntem var. Siz istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. Onda serbestsiniz. Bu sizin, size kalmış bir şey. Ben öncelikle şunu çiziyorum. Tekrar SolidWorks'e gelip yeni diyorum. Ve parça diyorum. Buradan diyorum ki ön düzlem fark etmez. Burada gelip çizime aynısını birebir çizmeye çalışıyorum. Şöyle örneklere geldim. Buna benzer bir şeyler çizeceğim ilk önce. Şuradan alıyorum line'ımı. Şuradan ilk her zaman buradan başlıyorum. Yine de siz bilirsiniz hangisine göre nasıl uygun geliyorsa. Sonra şöyle geldim. Tekrardan çizime geldim. Şöyle dik, şöyle geleceğim. Sonra şöyle gelip şöyle geleceğim ve birleştireceğim. Evet, kaba bir şekilde çizdim. Ve onayladım. Onayladıktan sonra akıllı ölçülendirmeyi alıp ölçülendireceğim. Burası otuz, yüz. Şurası otuz. Şurası yüz. Ve bakıyorum şurası da yüz elli ve elli. Şurası elli ve şurası da yüz elli. Şurası da yüz elli. Daha sonra ölçülendirmeye devam ediyorum. Burası otuz. Burası otuz. Daha sonra şurası yüz ve otuz derece. Burası yüz ve şu da elli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten kendini veriyor. Kendi açılarını veriyor. Bu da otuz. Gördünüz mü? Bu bu şekilde çizilir. Daha sonra ikinci örnek. Ha, kaydetmeyi de öğrete gösterelim. Şurada kaydet bas tuşuna basabilirsiniz. Ya da dosyalarımdan kaydet tuşuna basabilirsiniz. Ya da C T R L S diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin elinizde. C T R L S deyip kaydedebilirsiniz. Ben bunu masa üstüne kaydedeceğim. Masaüstü işte neydi? Burada solid eğitim, işte örnek çizim, işte hangi parçanın ismi ne olsun? Ee, örnek iki. Örnek ikiye birinci olsun. ikiye bir olsun. Evet, burada farklı çeşitlerde de kaydedebilirsiniz. Burada SolidWorks parça şeklinde veya da farklı formatlarda da kaydedebilirsiniz. Burada işte Adobe Illustrator, bu işte vektörel kısım öyle de kaydedebilirsiniz. Ya da D W G, D W X yine kart ya da çıktı olarak kaydedebilirsiniz. Ya da P D F olarak kaydedebilirsiniz. Ya da A S P ya da Parasolid olarak ve hakeza Parasolid farklı farklı şekilde de kaydedebilirsiniz. Ya da JPEG resim olarak kaydedebilirsiniz. Ben genelde SolidWorks parçası olarak kaydediyorum. Kaydet tuşuna bastığımızda bu kaydediliyor.
Şimdi tekrardan düzleme dik bakıyorum ve bunu küçültüp bu sefer diğer örneği yapacağız. Şunu yapacağız. Tekrardan şuna benzer bir örnek çizelim. Bir çizim çizelim. Şöyle line'ımı alıyorum ve geliyorum buradan başlıyorum. Şöyle şuna benzer bir şeyler çizmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle farz edin ki şöyle geldi. Şöyle ve şunu da buraya getirdim. Evet, E S C'ye basıp tekrardan çizimime bakıyorum. Şimdi başlangıç noktası burası olduğundan burası dik. Bir kere burası dik. Buna tıklıyorum ve diyorum ki sen dik ol. Bu dik bir kere. Tamam. Daha sonra araları seksen derece olacak şekilde bir kaydedelim. Şurası şunla şunun arası seksen. Şunla şunun arası seksen. Belirttik mi arkadaşlar? Şimdi tekrardan şunu biraz kaydırayım aşağıya. Şöyle yeterli. Daha sonra tekrardan geliyorum çizimime. Burası elli. Geliyorum ölçülendirmeyi alıyorum. Şurası elli. Şu boyutta elli diyelim. Şurası da elli. Ops. Şurası da elli. Evet, bunu da çizdik. Daha sonra şunu biraz ileri geri çekelim arkadaşlar ki çizimde kolaylık olsun. Şimdi diyorum ki burası da on beş. Şunla şunun arasındaki mesafe. Ölçü çizgimi alıyorum. Şununla şunun arasındaki mesafe on beş derece. on beş çizgi belirtiyorum. Şimdi karmaşıklaştı. Evet. Şimdi C T R L Z diyelim. Şunu biraz geriye çekelim. Şunu biraz ileri çekelim arkadaşlar. Şunu biraz aşağıya çekelim ki görünsün. Şunu da aşağıya çekelim. Biraz karışıklık olabilir. O yüzden karışıklığa meyil vermemek için, yani bu tür durumlarda karışıklık çok sıkıntı olabilir. Siz bu tür durumlarda bu tür karışımları büyük ölçek verirken büyükten başlayın. Çünkü baya karışır. Şurası da on beşi de şöyle alalım. Hı, şöyle bir genel bir düzeltelim. Şimdi tekrardan bakıyorum. Burası beş, burası da beş, burası yirmi beş. Yani şurası beş. Alıyorum ölçümü. Şurası beş. Şurası da beş. Ve şurası yirmi beş. Evet, çizimimiz bu yönde arkadaşlar. Bu çizim de bitti. Bunu başka hangi türlü yapabiliriz? Yine aynı şekilde aynalama kısmını da kullanabiliriz. Şöyle farz edin, şöyle bir çizgi çizdik. Bunu şurayı çizip şuraya aynalayabiliriz. Ya da çizim çeşitleri farklıdır arkadaşlar. Dilediğiniz çizimi de yapabilirsiniz. Dilediğiniz tarzda, dilediğiniz boyutta. İşte dediğim gibi şunu seçip şuradan taşıyabiliriz de. Şöyle herhangi bir yerinden tutup şuraya, şuraya ben taşımak istiyorum mesela. Taşıma yöntemi de bu arada görmüş olduk. Bunun haricinde ne var? İşte kopyala, döndür. Mesela kopyala. Bunun bir tane kopyasını istiyorum ben. Şunun.
Kopyası dedik, tamam. OK diyoruz ve tutup bunu başka bir yere bırakabiliriz. Evet arkadaşlar, önce seçimimizi seçiyoruz. Sonra diyoruz ki kopyala ve başlangıç noktası şurası olsun. Bunu istediğimiz yere kopyalayabiliriz. Şunu şuraya kopyaladık ya da çoğaltabiliriz. Bu da sizin elinizde. Ya da burada ne var? Döndür var. İşte döndürebilirsiniz. Ölçeklendirebilirsiniz. Bu sizin elinizde bir şey. Mesela ben bunu ölçeklendireyim. Hangisi ölçeklendirecek ögeler? Ölçeklendirecek ögeler şu. Ne kadarlık? Birebir değil de işte iki ölçeğinde ben bunu ölçeklendireyim. Buna onay verdiğimde bu burada ölçeğini görmüş oluyorsunuz. Evet, bu da bu kadar arkadaşlar. Beni de dinlediğiniz için teşekkür ettim.